Kabadüz Belediye Başkanı Yener Kaya, Kabadüz'e dair açıklamalarda bulundu. Başkan Kaya, büyük projelerin insanları hedefe ulaştırıp rahatlattığını ve Kabadüz'ün nüfus olarak düşük olmasına rağmen büyük projelere çok açık olduğunu vurguladı.
Olursa olsun büyük düşünmek lazım. Büyük projelerdir insanları hedefe ulaştıran, insanları rahatlatan. İş, ilçemiz ekonomik olarak veya nüfus olarak düşük olabilir ama yatırıma ve büyük yatırımlara çok açık bir yerdir. Bunu bildiğimiz için de biz o yatırımları düşünerek hareket ediyoruz. Yani insanları rahatlatacak bütün hedefler büyük düşünerek gitmek lazım. Biz e, yani şimdiye kadar turşu fabrikası dedik, yaptırdık. İşte e, elimizden geldiği kadar insanlara hayata daha ekonomik anlamda değer katacak veya kazanç sağlayacak ürünler veya mamuller ne varsa bunları hareket, harekete geçmeye çalışıyoruz. Her şey altyapıya bağlı, altyapıya bağlı. Çünkü yatırımcı bunu görür. Altyapı sağlamsa ben orada varım. E, her zaman da olurum. Doğayı bozmamak lazım. Doğayı bozmadan hareket etmek lazım. Yatırım yapılacak. Tabii ki yapılacak ama e, yatırımı yapmak için de bazı alternatifleri, yani riskleri almanız gerekiyor. Bu risklerden bir tanesi de bazı e, doğal şartlarda bozulma olabiliyor ama bunu bozarken de uygun olanı yapmak. Yani o şartlara uygun olanı yapmak. Yarın öbür gün onu daha uygun hale getirip ağaçlandırmaydı veya farklı şeylerle veya doğal şartlarda işte beton perde duvar değil de peş, taş da, e, duvar, işte binaların yüksek değil de e, daha küçük binalarla girmek gibi e, projeler hareket etmek lazım.